Evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, on Aralık iki bin yirmi ikide ekilen bodur zeytinlerimiz Arbequino. Şimdi budamasını yapacağım. Tabii ki budama ile ilgili pek fazla bilgi yok. Ee, kendim yorumlayıp budamasını yapacağım. Belki sizlere de fikir oluşur. Bu fidanlar iki yaşına girecek Aralık ayında. Gelişimleri gayet iyi. Boyları bir seksen falan şu an. Gayet güzel gelişimleri. Aralarındaki otları temizledik. Şimdi budamasını yapacağım. bir yaşındayken budaması yapıldı. Şimdi iki yaşındaki budamasını da yapacağım. Araları dörde iki. Biraz dalları kavuşmaya başlamış. Zaten bir süre sonra dalları değecek birbirlerine. Bununla ilgili, budamayla ilgili işte goble yapın, vazo şeklinde yapın gibi söylemler var. Ben farklı bir şey yapacağım. Ee, ortasını açacağım. Yan dallardan yine normal gemlik gibi budayacağım. Çünkü makinalı tarım için makinenin ağzına tam girsin diye bu tarz bir budama türü oluşturulmuş. Herkes de tutturmuş buna gidiyor. Ben böyle yapmayacağım. Seneye bir daha videosunu çekeceğim inşallah. Ee, farkı göreceğiz. Şimdi şöyle göstereyim bir tanesini. Budayacağım. Yani ne kadar çok dal olursa o kadar verim veren bir tür. O yüzden de ben tek dal yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü tek dalda makine içine girsin diye yapılıyor. Bunda böyle bir şey yok. Bir de şöyle bir söylenti de var. Yok beş yaşına kadar yaşıyor, on yaşına kadar yaşıyor. Yani internette takip ettiğim, konuştuğum insanlar vardı. Hatta bir Brezilyalı'nın yirmi yaşındaki Arbequino fidanlarını gördüm, videosunu. Konuştum. Güldü yani böyle bir söyleme. Bunlar yani farazi şeyler, inanmayın. Araştırın, öğrenin. Budamada çok fazla bilgi yok. Kendimce yorumlamaya çalışacağım. Tabii ki şimdi şöyle bir şey de var. Bunlar çok fazla yaklaştığı zaman şöyle bir şey yapacağım. Şunun bir de bu tarafa bakan dalını, bu ağaca bakan dalını keseceğim. Buradakini ellemeyeceğim. Bu, bu sayede birbirlerine çok fazla rahatsız etmeyecek. Buraya geldiğim zaman ise bunun bu tarafını kestiğim için bu sefer bunun bu tarafını keseceğim. Yani her zeytinin sol tarafını keseceğim. Eğer ileride çok sık olursa dörde iki hiç kesinlikle pişman değilim. Bazı yerlerde hatta bir buçuk. Ee, burada iki dönüm, iki dönümden biraz fazla, iki dönüm yüz elli metre galiba. yüz kırk tane bodur var. Ee, kırk taneye yakın delici aşılı sertifikasız bodur var. Onu ektiğimize çok pişmanız. Elimizde ekerken kalmadığı için ektik. Bazılarında e, dal kanseri hastalığı var. Yani pişmanlığımız şimdiden oldu. Sertifikalı ekin arkadaşlar. Hastalık en azından riski daha az. Orijinal.
Evet, burası Adana İmamoğlu ilçesi. Don olayı pek yok. Rahat rahat sert de budayabiliriz. Şimdi az sonra budayacağım ve videosunu yine eklerim üstüne. Evet, budama bitti. Şöyle biraz daha
Ben kıyafetimi alıp temizle de işte bu pantolon ve bu
bakalım şimdi. Şöyle bakıyoruz budadığımız dallara.
Nerede mi?
Evet.
Testerenin biri size mi Ali? Beşi var burada bir tane. Beşi işte. Vereyim mi?
Bakıyoruz.
Yo yo ben getireyim hani.
Evet, budandı. Alt dallar temizlendi. İçler açıldı. Bakın tek dal değil, çatallı. Bazıları yukarıda çatallanıyor. Evet. Tabii ki gelişmeyen küçükler de var.
Ortaya doğru atarsan benim için atarım.
Şöyle bakalım. İçler açıldı. Burada çok pamukçuk oluyor.